Günaydın Erkan Tan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Filyos Limanı'nda müjdeyi açıklayacak. Yeni bir doğalgaz keşfi olduğunu biliyoruz ancak miktarının ne olduğunu bilmiyoruz. Onda Başkan Recep Tayyip Erdoğan detaylarıyla açıklayacak. Bugün Uzun Mehmet Camii'nin açılışını gerçekleştirecek Zonguldak'ta. Ardından Filyos Limanı'nda ve keşfedilen doğalgaz hakkında bilgi verecek. Filyos Limanı oldukça önemli. Türkiye'nin 3. büyük limanı ve bu bölgede hemen o limanın açıklarında doğalgaz sahasında Fatih Sondaj Gemisi'nin çalışmaları da devam ediyor ve o çalışmalar sonuç verdi ve yeni bir doğalgaz keşfi gerçekleştirildi. Geçtiğimiz yıl Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında yer alan Tuna 1 kuyusundan 405 milyar metreküplük doğalgaz keşfi elde edilmişti. Denizlerdeki yılın en büyük hidrokarbon keşfine imza atılmıştı. Bu keşfi de gerçekleştiren Fatih Sondaj Gemisi'ydi. Türkiye'nin yeni bir gurur yaşamasına vesile olan Fatih Sondaj Gemisi işte bugün ne kadarlık bir doğalgaz keşfinin elde ettiğinde Başkan Erdoğan açıklamış olacak. Nisan ayı başında yeni görev yeri olan Amasra 1 kuyusuna uğurlanmıştı Fatih Sondaj Gemisi. Burada yapılan sondajda da doğalgaz keşfedildiği öğrenildi. Başkan Erdoğan kaç milyar metreküp doğalgaz keşfinin olduğunu Filyos'tan tüm dünyaya duyuracak. Fatih oldukça etkili bir gemi. Sakarya gaz sahasında saha geliştirme ve üretim çalışmaları tüm hızıyla devam ederken Tuna 1'deki keşfin ardından bölgede Türk Ali 1, Türk Ali 2 ve Amasra 1 kuyuları açılmıştı. Fatih'in kazdığı kuyuların kuyu testlerini ise Kanuni sondaj gemisi yapacak. Kanuni 5 Mayıs'ta Filyos Limanı'ndan demir aldıktan sonra ilk kuyu testini yapacağı Türk Ali 2 kuyusuna ulaşmıştı. Bölgede yine Fatih'in açacağı diğer kuyularda da çalışma yapılacak.